Selam arkadaşlar. Bugün PUBG Mobile oynayacağız. Chimpanzini, bananini, bambambini, kuzini, barballoni, lili loli. Of. Evet arkadaşlar, bugün PUBG'de rank kasılmam gerekiyor. Çünkü sezon bitmek üzere. Ve ben PUBG'ye hiç girmiyorum bu aralar. Ben PUBG'ye hiç girmediğim için de altınım. Az otoritesi olan hesabı hiç girmeye girmeye altın yapmayı başarmışım. Bravo bana, çok iyiyim. Yani böyle özel bir oyunu böyle yere getirmek çok güzel yani. Kimse yapamaz. Bu neymiş? Skibidi tuvalet. Bu ne lan? Skibidi tuvalet. Bekle. Lan Skibidi tuvalet kostümü gelmiş. Hay çıldıracağım, bu ne ya? Ya bir şey yani popüler olduğunda yaparsın. Popülerliği bittikten sonra yapmazsın ki. UC'm niye sıfır lan? Bir UC'm vardı. Bir UC'mi ne yaptınız lan? Lan bir UC'm nerede lan? Niye dondu? Oyundan mı attın lan beni? Lan sen... Ha, atmamışsın. Bravo. 2 dakikadır oyuna giremedim. Bravo diyorum da. 2 dakikadır oyuna giremedim.
I got the triple elimination medal. I won my last match.
İşte böyle kapak olursun.
Let's fight together.
Ha, ne oldu lan? Kapak olsun lan. Eyvallah, bu da kapak olsun. Güçlü öldürme. Ben onu ezdim geçtim. Dur. Herkesin yapmak istediğini yapacağım. Ya ama ya. Vallahi bak. Telefon var arkadaki telefon kılıfı süslerini kırarım vallahi ya. Neyse. Herkes beni takip etsin. Ben takip edilecek. Ama hepiniz niye benden takipten çıktınız? Ayıp değil mi ya birinize?
10 oyuncu, 13 oyuncu. İzlenmeler de olur. Oo, bayağı. Ben öleceğim. Gel gel. Ağzına açıyorum. Gelmeyin oğlum bak üstümüze. Ya ama dokunmatiğim gitti ha, geldi. Şimdi o adam geliyor. Allah seni indirsin. Geliyor lan. Geliyor. İşte böyle oturtur seni buraya. Aa, ama senin Allah belanı versin. Ama senin Allah belanı versin.
Don't give up. Your teammates can still recall you.
Allah belanı versin. Çöpten sütü içersin. Belki yanına gideyim, belki çağırır. Otistik biri çağırsana. Otistik. Otistik biri çağırsana. Hayır, ben intikamını alacağım. Ben intikamını alacağım. Bu değişmiş mi lan? Futbol sahası yoktu diye hatırlıyorum. Futbol sahasıysa Booster haritası değişmiş. Oha! Booster haritası ne olmuş lan buraya? Oo, futbollarına gelmiş. Dur önce bir lootlayayım. Bu futbollarını da öyle lootlayarak gitmemiz lazım. Ne olmuş? Lazım olur, alayım bunu. En kötü birine veririm.
MK'yı niye aldım? M4'ü de alayım. Tamam, M4 yeter. Çünkü M4 Sigma Sigma. Bu ne lan? Bekle. Aa! Bunu hatırlayanlar hatırlar. Daha önce böyle eliyle şey yapan bir karakter vardı da. Ama ASM Akanman. ASM Akanman yaratmış.
Help!
Bizim İbrahim de ölmüş. Ha, gol atacağım ben. Atamıyorum. Dur, ben birazcık yeteneksizim. PUBG'de gol at. Daha önceki futbol oyunlarında. Silahla ne? Acaba gol attığımda ne oluyor? Dur, şu direkt gol atarım. Ya ama ben buradan hareket et. Ha, hepsini atacağız. Diğeri nerede? Diğeri de burada. Ha, para veriyor, para. Para veriyor. Adam mal mı? Ya bunlar mal mı? Yani ben böyle bir lan
You know what I want for a treat? Head pats!
ben böyle bir oyuncuyum. Ha dur, para geldi. Bu nereye geldi? Şuraya geldi. Oo, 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 oo. Bayağı bir para bulduk şimdi. Şuraları hızlıca koşarak son bir kez lootlanıp buradan çıkıyorum. Son bir kez.
Marked a vehicle.
Ama bu da çok kötü oldu. Çünkü hiç leş alamadım. 5 leş aldım sadece. 0 neredeyse. Araba geçti. Oo, oyun alanında değil. Neyse, oyun alanında zaten buraymış. Bulmuştum sonu.
Bu çok iyi bir şey değil mi? Bak bak. Hadi ya. ASM Akanman'ı da kullanayım azıcık. Şuna ASM Akanman'ı şuna bağlayayım. Şu ASM Akanman'ı da. Şu silah şöyle Bu ne lan?
Yay! I can speak again! Red leather, yellow leather, red leather, yellow leather. My bad, I'm chatty. I'll zip it. Right here, right now.
Sus lan sus. Niye susmuyor?
Yay! I can speak again! Red leather, yellow leather, red leather, yellow leather.
Bak. Gördüm. Gördüm. Ya buradalar. Gelin lan.
Marked a location.
Bu mu? Alışveriş yapalım. Diyorsan mermisine şimdi.
Help!
Yalanım. Tamam diyorsan mermisine alır. Oha gibi tuvalet var. Skibidi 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 dop dop yes yes. Skibidi skibidi dop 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 yes.
Help! Please recall me. I'm recalling a teammate. Thanks. Get in the car.
Oo, beni öldüreni öldürdüm ya. Çok iyi oldu. Beni öldürmüştü değil mi? Of of of. İntikam vakti bebeğim. Dur ben bir stickerlarımı da bakayım. Birazcık sürelim. Bir. Aha. Hı.
Nailed them!
We are number one.
İşte böyle ezerler adamı. İşte böyle. Hadi be, platin oluyoruz. Çok iyi. MVP. Aa, bu nasıl MVP? Ya bu hiçbir şey yapmamış ki. Skibidi tuvalet kafası diye ona mı şey yapıyorsunuz? Onun madalyası bile yok. Çıldıracağım. Neyse arkadaşlar. Bye bye.